Merhaba, hoş geldiniz. Çalışma mevzuatını kapsayan dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ve altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunları hakkında eğitim değerlendirme soruları ile eğitimimizi tamamlayacağız. Soru bir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre fazla çalışma ücreti normal çalışma ücretine yüzde kaç fazla eklenmesi suretiyle ödenir? A on, B yirmi beş, C elli, D yetmiş beş. Cevap C şıkkı. yüzde elli eklenmesiyle ödenir. Soru iki. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre yeni iş arama izinleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İşveren yeni iş arama iznini iş saatleri içinde vermeye mecburdur. B. İş arama izninin süresi günde iki saatten az olamaz. C. İşveren işçiye yeni iş arama iznini kullandırdığı takdirde ücretinde kesinti yapamaz. D. İşveren iş arama izni sırasında işçiyi çalıştırırsa çalıştırdığı sürenin ücretini yüzde elli zamlı öder. Cevap D şıkkı. İşveren iş arama izni sırasında işçiyi çalıştırırsa çalıştırdığı sürenin ücretini yüzde elli değil yüzde yüz zamlı öder. Soru üç. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre telafi çalışmasıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İşveren çalışılmayan süreler için altı ay içinde telafi çalışması yaptırır. B. Günlük en çok çalışma süresini aşmamak koşuluyla günde üç saatten fazla olamaz. C. Tatil günlerinde telafi çalışması yaptırılabilir. D. Telafi çalışması fazla sürelerle çalışma sayılır. Cevap B şıkkı doğrudur. İşveren çalışılmayan süreler için altı ay değil dört ay içerisinde telafi çalışması yaptırır. Tatil günlerinde telafi çalışması yaptıramaz. Telafi çalışması fazla çalışma ya da fazla sürelerle çalışma sayılmaz. Soru dört. bir. Çalışanın kendi isteği veya savsaması yüzünden işin güvenliğini tehlikeye düşürmesi. iki. Çalışanın iş yerine sarhoş ya da uyuşturucu madde almış olarak gelmesi ya da iş yerinde bu maddeleri kullanması. üç. Çalışanın yapmakla yükümlü olduğu görevleri kendisine hatırlatıldığı halde yapmamakta ısrar etmesi. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında işverenin derhal fesih haklarıyla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. iki ve üç, D. Hepsi.
Cevap D. Hepsi işverenin derhal fesih haklarıyla ilgili doğru ifadedir. Soru beş. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre analık halinde çalışma süresi ve süt izinleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Sağlık durumu uygunsa doktorun onayıyla kadın çalışan isterse doğumdan önceki iki haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. B. Kadın çalışanın erken doğum yapması halinde doğumdan önce kullanmadığı süreler doğum sonrası sürelere eklenir. C. Doğumdan veya doğum sonrasında annenin ölümü halinde doğum sonrası kullanılmayan süreler babaya kullandırılabilir. D. Hamilelik süresince kadın çalışana periyodik kontrolleri için ücretli izin verilir. Cevap A şıkkı. Kadın çalışan doktor raporuyla doğumdan önceki iki haftaya kadar değil üç haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Soru altı. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre gece çalışması hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. on sekiz yaşını doldurmamış çocuk ve genç çalışanlar gece çalıştırılamazlar. B. Çalışanlar en az on bir saat dinlendirilmeden diğer postada çalıştırılamazlar. C. Gece çalışma süreleri on bir saati geçemez. D. Emziren kadın çalışanlar bir yıl süreyle gece postalarında çalıştırılamazlar. Cevap C şıkkı. Gece çalışma süreleri yedi buçuk saati geçemez. Hatırlarsanız turizm, özel güvenlik, sağlık hizmetleri gibi işlerde çalışanın yazılı onayının alınması şartıyla yedi buçuk saatin üzerinde gece çalışması yaptırılabilirdi. Soru yedi. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre ara dinlenmeler hakkında hangisi yanlıştır? A. Ara dinlenmeler çalışma süresinden sayılır. B. Dinlenme süreleri en az olup aralıksız verilir. C. Dinlenmeler çalışanlara aynı veya değişik saatlerde kullandırılabilir. D. yedi buçuk saatten fazla süren işlerde bir saat ara dinlenmesi verilir. Cevap A şıkkı. Ara dinlenmeler çalışma süresinden sayılmaz olmalıydı. Soru sekiz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre çalışanların yıllık izinleri hakkında hangisi yanlıştır? A. elli ve daha büyük yaştaki çalışanlara verilecek yıllık ücretli izin süresi yirmi günden az olamaz. B. Deneme süresi hariç en az bir yıl çalışmış olan çalışanlara yıllık ücretli izin verilir. C. Çalışan kullanmak istediği yıllık iznini en az bir ay önce işverene yazılı olarak bildirir. D. on beş yıldan fazla çalışanlar yirmi altı günlük yıllık izin hak eder.
Cevap B şıkkı. Deneme süresi hariç değil, deneme süresi de dahil bir yıl çalışmış olmak. Soru dokuz. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre eşinin doğum yapması sebebiyle çalışana kaç günlük babalık izni verilir? A üç, B beş, C yedi, D on. Cevap D şıkkı. Eşinin doğum yapması halinde on günlük ücretli izin verilir. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen yasaklardan değildir? A. Toplu eylem hareketlerde bulunma. B. Ticaret veya kazanç getirici faaliyetlerde bulunma. C. Gizli bilgileri açıklama. D. Sendika üyesi olma. Cevap D. İlk üç şık yasaklar arasında bulunmakta. Fakat memurlar sendika üyesi olamaz ifadesi yanlıştır. Memurlar sendika üyesi olabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı ve kazasız günler diliyorum.